Ne yaptın? Gaziantep'e geri gittin. Bak beni eski halimi içimden çıkartma he.
Bizim koynumuzdaki altın gibi değil.
Bak ben onun kocasını çok seviyorum.
Bak bak bak.
Murat'ı çok seviyorum. Abi dediğim insan, aynı masaya oturduğum insan benim arkamdan bu şekilde konuşamaz.
Niye benim dedikodumu yapıyorsunuz abla? He?
Bir de azgın karı diyor bu kız. Bu ne saçmalık? Kime yeterse.
Çok iğrenç bir kelimeler. Bu kendine yakışıyor mu acaba ya?
Ee, ben hayırdır bunu bu benimkinin başını tutuyor he. Bu kadar benim şeyimle ilgili e,
Yaparken de senden
Ben bir şey demedim ki, böyle P K atıyoruz. Normalde P K'lara insanları
Anam onlar da
kim kime hırsız demiş, bu manyak
alıyor.
zaten kavga
Biri
mı ya?
ayıracak yer arıyorlar kız.
için daha sordum. Kim için? Ha Gazel'den konu açıldı. P K atacağız dedim, yengeyle de konuşuyor musun? Yok dedi, öyle konu açıldı. Kim, kimse bir şey demedi ki bana da saldırıyor. Hayırdır?
Ya bir şey söyleyeceğim. Ee, şey ne alaka? Hırsız ne alaka? Ben niye hırsız diyeyim ona?
siz bir dakika.
Kız bu ne diyor kız?
Ben yayınımı yapıyorum. Önüme bakıyorum. Kimseye bul.
Hasta mısın lan? Bir, bir şey söyleyeceğim. Bu niye gelmiyor buraya? O zaman korkunu bırak. Korkmayacaksın lan. Çık karşıma konuş. Gel buraya karşıma konuş.
Tamam gelsin buraya bakayım hele o ne konuşuyor. Gelsin buraya, çağırın gelsin.
Anam ben anlamadım bunu kız.
Gelsin buraya ya.
Gel bacım, kim sana ne söylemiş sen benim üzerime atıyorsun?
Kız yavrum niye gitti İbrahimlerle kavga etsene bacım, sen İbrahimlere git dilini çıkar.
Hasta.
Kız Mükremin senden korkuyor, Mükremin. Mükremin belli değil dedi. Mükremin de evet haklısın dedi. Öyle bir kadın dedi. Ben tek kelime etmedim, benim ağzımı kesiyorum.
E tamam da sanki benle Mükremin ondan mı korkacağız?
Yamuk surat seni.
E gelsin buraya, nerede o kız?
Gelsin.
Mükremine gücü yetmedi diyor. Melis'e yetmedi, beni katıyor.
Bak
Sen
Nerede hani
bak
niye beni katıyorsun lan?
yok.
yorumlarını kapatmış. Bak korkak. Gel lan.
Ne, alsana şunu kız.
Ben de ekli değil, engelli. Ben tek kötü kelime konuşmadım. Sadece kıblesiz dedim. Sen yok azgın, yok vermediği kalmadı. Sen benim başımı tutuyorsun lan. Ben üç senedir TikTok'tayım. Vermediği kalmadı diyorsun. Bir tane olayım oldu.
Hay Allah seni ka. Anam onun da dili çıktı. Kibar Feyzo.
Ama Müko ben beni biliyorsun, ben yani bak sessiz sakin yayınlarımı yapıyorum. Hiçbir kaosta yokum, şeyi de yokum ama benim damarıma basınca benden pisliyor.
Valla senin şurana da gelince de artık o arar seni, yalvarır artık kes çeneni diye bence.
Yemin ederim ağlaya ağlaya kapattırırım her gün ona yayını. Böyle.
Alsana öyle.
Şimdi tamam, şimdi
Hülya almıyor ki yayını.
gelmiyor ki hiç, gelir mi?
İstek
Lan Hülya
Anca
gönder.
alsana.
uzaktan laf söyler, bana laf atar.
Gel lan yayına. Öyle arkadan
Vay
Gelsin.
konuşmayla olmuyor. Gel. Yayına gel, yayına.
Vay çek.
Öyle arkadan konuşmakla olmuyor.
İsteklerimi açmışım, gelsin.
Gel yüzüme söyle.
Gelsin yüzüme söylesin bakın derdi nedir.
Yüzüme söyle kıblesiz.
Kız çekmece az. Millete kalkıp da laf söyleme, beni katma. Benim hiçbir şekilde ben sadece dediğini onay verdim. Ben seninle hiçbir sorunum yok. Sen aynı ne etsin biliyor musun? Gel git akıllısın. Azmayır.
Bilen
Azma. <laughs>
Unutamıyorlar.
Alzheimer, Alzheimer.
O işte o. O. O.
La bir şey söyleyeceğim Müko, böyle hani mikser olur ya, bu karının gerçekten yengen geldi, mikserin geldi yapması lazım.
Miko o Azmay ne? Ayzay Aymay Aymay Azmay.
Mikser gibi her yeri karıştırıyor karı, böyle her yeri karıştırıyor.
Ay e, neydi?
İbrahim'i karıştırır, Hülya'yı karıştırır, Melis'i karıştırır, Mükrem'in karıştırır.
Alzheimer mıydı?
Evet doğru. Alsana şunu yayına. Al da demir çeneyi al.
Hakan teşekkür ederim. Ay e, Azmay.
Ya lan dostluğunu sen bitirdin diyormuş. Tabii ki de dostluğumu ben bitiririm.
Hülya bak yayında ne diyor Hülya? Demir çene ne diyor Hülya?
<laughs> Demir çene. Bir de diyor çekmece çene.
Çekmece az.
Hülya da gelince ne oluyor sana yani dedikodu yapınca hoşuna mı gidiyor?
Aha kibarlığa bak.
Kız kim ne dedi sana lan? Sen ne boş konuşuyorsun? Kim buna ne dedi?
Kız açsana
Ben dedim
Ya bu
sesi.
lan.
hikayede yalan Hülya oldu.
Kız sesi bir aç.
Herkes diyor ki
Ortada yanan ben oldum. Şimdi kim buna ne söyledi yamuk surata?
Allah sesinizi çek. Sesini bir aç Allah.
Kız kim buna ne söyledi şimdi beni katıyor şimdi gene?
sen
Kız benlik bir şey yok. Ben sadece...
Kardeşim sesini açsana bir onun kız.
La duymuyoruz, aç aç.
nesi belli değil.
La yenge senle Melis kankasınız kızım. Siz samimisiniz. Ben bana ne lan? Bana ne?
Allah.
Senin kankan değil mi Melis?
Dedikodumu
Melis bunun kankası değil miydi? Melis sen onun kankası değil miydin?
La ben bunun kankasıydım. Bu beni arayıp milletin laflarını bana söylediği insanlarla aynı masada yemek yiyen bir namert.
Kim dedikodumu yapıyor? İşiniz gücünüz mü yok?
Kızlar ben sadece ne dedim biliyor musunuz?
Ya sen kimsin lan? Senin işin gücün ne lan?
Allah şahidim olsun ki ben dedim e, Gazel P K'daydı. Gazel çıktı dedi ki ben Melis'le konuşmuyorum.
Bacım istek göndersene şuna bir.
Bir dakika. Gazel burada dedi ki ben Melis'le konuşmuyorum. Çıktı. Sonra da yengeyi alacaktım. Yani yayıncılar dedim ki yengeyle konuşuyor mu? O da dedi ki ben onunla konuşmuyorum. Kıblesi belli değil dedi. Müko da evet kız öyle haklıdır dedi. Ben bir şey demedim, kabahat benim başıma patladı.
Şu an yayını alsana onu Hülya.
Hele bak sen yamuk surata, beni katma lan.
Al şunu al. Al kıblesizi al kanka.
Defol. Gelsene yayına o zaman.
Kız demir çene gel de burada konuşsana.
Beni ne katıyorsun?
La sen niye mikser?
Gücün yeter yeter. Kimin gücü kime yeterse.
La bana bak mikser mikser. Mikser arkadan konuşma. Gel yüzüme konuş lan. Gel benimle yüzleşmeye yetmiyor mu büzük? Gel
Kız
Ben
mikser, gel yüzüme
alsana.
yayına almak için sordum kızlar.
konuş.
Yemin ederim.
Hülya yayına şu an alsana onu.
Görüyor musun sen?
Hülya yayına al Hülya.
Gelmez ki. Gelsin. İsteklerim açık gelsin.
Ya korkudan gelmiyor çünkü. E, kendini savunabileceği bir şey yok onun.
Gelmiş dört bin üç yüz kişi gurur duyuyor bak.
Sanırım hep Mükremin oradan kendi kopuyor olay. Benim
Bizim gibi salak bu ülkede daha bulunmayacak.
üçü de dedikodunu yapıyor. Çıkmayın ha.
Melis'in dediklerini okeyim.
Hiçbir gücüne yetmiyor. Mükreminle samimi değilim ben. Kadını doğru düzgün tanımıyorum etmiyorum bile. Siz üçünüz dedikodu yaptınız. Yayına geldiler dediler ki üçü de dedikodu yapıyor yenge dediler.
İstek göndersene yenge.
Gel la buraya. Gel.
O da konuşuyor.
Diye TikTok'u dünyaları sömürdün, hala aynı evdesin. Yamuk surat seni. Dolandırıcı yamuk surat seni. Gel yan yana gelelim hele bakalım kim güzel.
Kız yayına istek göndersene yenge.
Yamuk. Et seni.
Ya
Ne işim var benim?
Senin gücün bana mı yetiyor yamuk? Senin içinden geçti lan ikisi.
kız ba- bana laf söyleme, terbiyesiz deme.
Milleti kocanla dolandırdın lan.
Bana bak bana. Senin o kocan dilini çekememiş ya senin.
Dünyaları aldın lan. Hala aynı evdesin.
Seni karı diye yanında tutmuyor ya. Seni bana bak, sana hortumu iteklerim. Benim ağzımı açma ha. Ağzını topla benimle konuşurken kız karga burun demir çene. He?
La bunların hepsi, bunu da bir, bak yeni moda bu. Ben dava açacağım.
Dava aç, aç dava, aç dava.
Dostuma hakaret mi ettik?
Bize dediklerini hep kayıt altına aldık.
Kapına mı geldik? Bir şey mi dedik? Aç dava.
Aç.
Herkes bir bunu öğrendi. Dava açacağım.
Sana da
Yemini alttan alırsın. Seninle problemim yok.
Bir, bir dakika bir şey söyleyeyim.
Gücü yeter ki senin yamuk.
konuşuyorlar, ben o yüzden kızdım.
Hem çocuk doğuracağım diye on tane ev parası biriktirmişsin.
Nereden fazla bak ben
Hala aynı evdesin. Hala aynısın.
erkek kurtarmamış yamuk ağzı.
Kız benim ağzımı açtırma ha. Senin içinden geçerim ha. Kes sesini.
Ya
Gücün bana mı yetiyor lan? Bu ikisi senin içinden geçti.
düştü diye herkes gününde
Ağzımı açmadım.
Şimdi yenge dur bir dur.
Sesimi çıkarmadım.
Dur bir.
Bir şey demedim. Kalkıp bana saldırıyorsun sen.
Yıllar boyunca, yıllar boyunca Hülya hep izlenen tek kişi oldu, açık ve net. Halen izleniyor. Burada orada bir dur bakalım. Orada duracaksın işte.
Ne dedi ki? Ne dedi kanka?
Hülya izlenemiyormuş artık, şimdi izlenmiş.
Hep e, yenge sayesinde mi izlenmiş?
bu üçü senin dedikodunu yapıyor dedi.
Tabii.
Kız ben yıllardır buradayım. Ben yayın açmıyorum diye aktif değilim diye eskisi gibi izlem. Ne gündüzüm var, ne bir şeyim var. Para gemisi, paranın köpeği.
Bak kocası da diyor ki hepsini engelle geç kocası.
İzlenemiyor
Karının lafıyla hareket ediyorsun ya, ben sana daha hiçbir şey demiyorum.
Karıştırdınız. Siz her gün kavga ettikleri masalarında oturuyorsunuz.
Kız ne diyor bu kız? Kız yayına niye gelmiyorsun sen?
Üçünüz benim dedikodumu siz
Nazikliklerini yerler mi lan? Ben senin bu nazikliklerini...
Ben ne bileyim konuşuyor. Sanki bana dersin Dubai'de oturuyor demir çene.
He, Allah'ın mikseri.
Da
Kıskandın, sen de istiyorsun estetik yaptırmak.
Ben bilmiyorum. Hülya'nın estetiğiyle kalmış
Yaptır bacım.
Aşkım trilyonları var yapsın Melis,
hepsi.
La kanka bir şey söyleyeceğim.
trilyonları var.
Burada herkes birbirinin ne kadar para kazandığını biliyor. A bir yayıncısın, A iki yayıncısın, parayı koyuyorsun, cukkayı koyuyorsun, yaptırsana estetik. Her gün cukkanı koyuyorsun.
A üç ligindesin, paraları kazanıyorsun burun tipini.
A liginde olan herkes burada iyi kazanıyor. Git paranı kıy, yaptır. Kıskanma lan.
Bak yenge, bana en ufak bir laf dersen beni bu sosyal medyada ne kadar yırtık olduğumu biliyorsun değil mi? Al. Sadece sana şunu söylüyorum. Yayın açmıyorum ben. Bir buçuk senedir yayın açmıyorum. Özellikle ikincisi. Bana en ufak bir kelime dersen. Sen değil kocan konuşsun. Kocan orada engelle diyeceğine kocan iyi bir koca olsun yavrum. Sana yayın açtırmasın. He, oturup salatalıklarını büyütüyorlar. Sizin gibi karılar da yayın açıyorlar. Onun ağzına kıyılaştığımı koyuyorum. Evet.
Doğrusu bu.
Duruyorsun duruyorsun. Kocam beni ağla aldattı deyip ağlıyorsun. La burada prim yapıyorsun. Jeton kazanıyorsun. Sonra iki dakika sonra Murat'ı beni öpsene. Şuramdan öp, buramdan öp, yok oramdan öp. Oğlum kıblen belli olsun la.
Ulan sizin burnunuzda ben
Aldattı dediğin adama her dakika cile yapıyorsun. Yalancı.
Kim?
Ben senin ben Hülya'nın estetiğini niye kıskanayım? Ben Hülya'nın ben senin kazancından bahsettim de sen kazancımdan mı?
Kız yavrum milletin
Valla yenge sen şu an on tane ev alırsın.
Kazancımdan bahsedebilirsin. Ben
milletin
Senin ne çoluk çocuk var ne bir şey var.
kazancımın az olduğunu söylemiyorum ki senin gibi.
milletin altı üstü milletin altı üstü seni ilgilendirmez.
Ne o var ne bu var. Ne yapıyorsun parayı?
Çok meraklıysan eline git gratisten bir tane ıslak mendil al, nemlendirici. Gel altımızı sil her gün. Çok merak ediyorsan.
Çok, çok merak.
Her gün on tane on tane canına değsin o.
Oh, demek ki sen bulamıyorsun, biz buluyoruz.
Hakan teşekkür ederim.
Yenge, bak bak en korktuğu şey ne biliyor musunuz? Kazancının fazla olduğunu TikTok'un bilmesi. Senin kazancın burada en yükseklerden bir tanesi. Sen A Ligi yayıncısın.
Hadi.
Gayet de güzel para kazanıyorsun.
İbo girdi.
Açım diye gezme.
Sen yengeyle konuşuyor musun?
Murat yalan söylemesin, ben hiçbir şey söylemedim.
Sen benim aklımda dedim diye ailemle yüzde Yani
Allah rızası için Mükremin Melis ben bir şey dedim mi önce?
Yavrum milletin orasını burasını konuşacağına onu Türkiye'deki doktorlar kurtarmaz. Gitsin Çin'e, ilk başta yüzünden önce altını bir yaptırsın. Güzelce orada dikiş atıyorlar, daraltıyorlar. Ondan sonra yüzüne geçsin. Adamın içine kıyılaşırım bana laf diyerin ha.
Bir de, bir, ben sadece ona dedim ki kıblesiz dedim.
Kız.
Bu bana çıktı dedi ki yok vermediği kalmadı dedi.
Azmayır. He? Azmayır.
Kız Alzheimer değil, Ay, Anza, Alzheimer.
Ben ne bileyim bacım.
Alzheimer. La bunun vermediği kalmadı diyor.
Değil.
Bu benim abi bütün TikTok birleşmiş benimkinin yerini mi tutuyor?
Ya Allah senin belanı ver.
Başını mı tutuyor? Ben anlamadım ki.
Ya yine beni bir şeyin içine soktun.
Biri diyor Alzheimer, biri diyor öyle değil diyor.
Allah seni.
Alzheimer diyor. Biri diyor Alzheimer, ö- bir de Alzheimer, öbürü de diyor düzeltiyor, öbürü de
Yok millet şaşmış. O estetik yaptığımız bu estetik. Paramız var yaptırıyoruz yavrum. Benden çok kazanmıyorsa Kur'an çarpsın.
Kanka özellikle yapıyor zaten aşkım. Özellikle yapıyor. Cıkkalıyor cıkkalıyor fakirim.
Mükremin ha bir yayıncısı her gün gece gündüz bir sürü para kazanıyor, bir de bu hale bak.
Cıkkalıyor cıkkalıyor fakirim. Kız işte özellikle yapıyor.
Vallahi.
Şimdi onun parasını söyledi ki ona en çok ağırına giden o.
Kudurun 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 kudurun.
Arkadaşlar yenge bu platformda en iyi para kazanan kadın yayıncılardan bir tanesidir.
Bir dert dinledim.
Bunu bilin, duyun.
Kız bana bak bana. Aha ağzı böyle, aha böyle. Aha böyle konuşurken. Kız demir çene. Para verin de git yüzünü yaptır. Hülya'nın yüzüne bakan yavrum elli tane adam bakınca şoklama geçiriyor. Hülya dediğin karı sanki bir tane çocuk doğurmamış kızlara benziyor. Sen sanki bir tane neneye benziyorsun.
Sen kırk tane doğurmuş gibi duruyorsun.
Altından on tane çıkmışlara benziyor. He.
Hülya, Hülya var
Hadi.
Sanki kırk tane fırtlatmış gibi duruyorsun.
ya.
Miko beni canlı görmüş aşkım.
Hadi.
Çatlayın, çatlayın.
Yemin ederim gördüm.
Hülya var ya.
Vallahi Hülya'yı ben de canlı gördüm.
Ay.
Daha da o zaman estetik yaptırmamıştı. Yine güzeldi.
Hülya yakından var ya.
Kıyafetine, haline, evine, her şeyine bak. İnanır mısın o bu
Ya kanka bir şey söyleyeceğim. Burada A Ligi'ndeki bütün yayıncılar birbirinin ne kadar kazandığını biliyor. Yalan yapıyor. Bak inanmayın. İnanmayın. Tamam mı?
dava açacağım
Ya benim
Ben
ben de, ben
hakkımda.
sana ben nasıl dava açıyorum biliyor musun?
de.
Devlete vergi ödüyor mu? Yüzde on beşi devlete gidiyor mu? Bunun kazançları nerede? A bir liginde sürekli. Bunun kocası oturuyor, karısını TikTok'ta çalıştırıyor. Bunlar yalandan böyle kırık evde oturuyorlar, milleti kandırıp yayın yapıp para kazanıyorlar. Hepsini ben dava açacağım.
Benim hakkımda kalmadı. Ben de onu dava edeceğim. Haberin olsun.
Ha? Vallahi yavrum Melis'i bir gördüm.
Haberin olsun. Sen de kıblesizi dava ettirirsin. Bakalım ne kazanacaksın.
Vallahi incecik kız. Daha da mı kırk tane adam Melis'e bakmasın? Helal olsun ki güzelliğiyle bakıyorlar.
Haluk teşekkür.
Ya sen
Ne yapayım bacım?
Valla Melis çok güzel.
yeleğe giymişsin burana böyle örmeli yele, aynı gazele benziyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Aynı gazele benziyor.
Gazel ondan güzel. Kız Gazel ondan güzel.
Yani hayır, gazel de öyle
O kadar ki.
Favori teşekkür ederim.
yelek giyiyor ya. Biliyorum ona şey yapıyorum da. Ben bilmiyorum kız. Vay kazma dişli, onun da dili çıktı, kazma diş.
Ay Mükremin, Mükremin çok komik.
Kepaze.
Azmayır azmayır beynini kapı kaldırmış.
Kız Azmayır değil, Az, Azmay, Alzheimer.
Ben anlamıyorum bacım, ben sosyete değilim, azmayır azmayır o neyse.
Mü- Mükremin diyor Azmayır, Hülya da düzeltmeye çalışıyor. Diyor yanlış söylüyorsun. O diyor Anzay, Anzagir, Anzagir. İkisi birbirini düzeltmeye çalışıyor.
Ben sana göstereceğim.
İkisi.
Senin o daha demin dediğin lafları ben sana gösteririm.
Hayır ne biliyor musun benim zoruma
Onların kayıtlarıyla
E abi bir
giden,
sana bir
şey diyeceğim.
bak hayır.
İyi ki bir...
mahkeme açayım.
Herkes ilken iyi de bak sonradan kavga edince senin herkese ve ya ne kadar çirkin kelimeler. Ne kadar kötü kelimeler.
Sanki bu benim başımı tutuyor he. Hayatında bir kere beni gördü.
İşte görüyorsun.
Başımı mı tuttun sen benim?
Virüs muhat.
Kandıra kandıra paralarını alıyorsun. Bir şey söyleyeyim mi? Buna hediye atanların hepsi bundan daha fakir.
Bu da benden demir çeneye gelsin.
Herhalde kız Hüloş. Hüloş'un kıvırcık çok güzel olmuş.
Yandan dey, yandan dey, de yandan dey, yandan dey. Yandan dey, yandan dey, de yandan dey, yandan dey. Yandan dey, yandan dey, yandan dey.
Pınar kalk oyna Pınar.
Yandan dey, yandan dey, de yandan. Asalet, işte cesaret. Benim kardeşlerim hepsi felaket. Yakışır kardeşime giydiği kıyafet. Biz meydana çıkarsak kopar kıyamet.
Fatma.
Kardeşlerime
Devam ediyoruz, durun devam ediyoruz. Biz senin gibi milletin açılışına bir tane çaput için gitmiyoruz canım.
Oo!
aslanız aslan. Darlıyorlar, cevap vermiyoruz havlıyorlar. Babaya sallıyorlar, bu işi acımaz saplıyorlar.
Geliyor.
Sapla hadi sapla, sapla.
Oyna kız Pınar.
Saplıyorlar.
Kesti düşman sesi. Hepsini delirtecek keman sesi.
Kudurum kudurum. Sen bundan sonra kız bunu ikiye böler Allah Kur'an çarpsın.
Kız konum atsın diyormuş. Oyun var. La kız burama kadar geliyor. Bir de demiş ki bu konum atsın geliyorum. La konumu biliyorsun, çık gelsene.
Bana diyor dur.
Bana laf atma bilmem ne. Sen bana laf atıyorsun orada. Boş konuşuyorsun.
Bana bak bana bak taşlık göz. Kız kurbağa göz. Kız ortağım. Orada pezo kocan oturacağına. Hani pezo var ya bir tane kocaya benzemeyen. elli tane şeftalim olsun birini o kocana göstermem. Öyle ki çirkin bir adam. O kocan pezoluk yapıp orada seni oturtup yayın yaptıracağına gitsin kereste taşıyıp akşama kadar akşama kadar çalıştığında getirir sana yedirsin. İşte bak küründen kafayı kapatıp da yayın açmakla ben edepliyim namusluyum olmaz ha bu ayaklar. Tam edeceğiz. Sen milletin namusunu konuşuyorsun. Kazma diş demir çene. Çekmece ağız. Azmayır.
Kız ne azmayır ne kız. Tövbe yarabbim.
Ben bilmiyorum. Anam ben çıkıyorum.
Lan.
Ben yayın şarjım yüzde dokuz, siz devam edin.
Tamam bacım.
Hadi öpüyorum.
Mükremin ekle, Mükremin ekle ekle.
Ekliyorum Pınoş'um seni. Ben bunu direktmen da, bak şunu söyleyeyim. Bana o dediklerini hep kayda aldırdım. Menajerim, menajerimle küründen şeyi. Ee, ya, ne o diyorsunuz siz ona fanlarıma?
Şeyini yalnız köründen.
Avukatıma.
Onları ben avukata vereceğim.
Herhalde kız.
Melis elli tane karı ol senin gibi.
Köründen.
Yavrum Melis bebek gibi. Ben bile erkek olsam o Melis'e bakarım ama senin yüzünü işlemem.
Oy yavrum.
Hadi kapatın, öpüyorum.
Öptüm yavrum.
Ceval teşekkür ederim.
Hadi. Hülya öpüyorum aşkım. Pınar, Melis.
Görüşürüz aşk hadi öptüm.
Ekle ekle.
Ekledim aşkım.
Görüşürüz yavrum.
Hadi bay bay.
Öptüm baba.